Selamun aleyküm sıfır bir Adana. Doyum olur mu hiç kebabın tadına? En güzel de gider ayranın yanına. Çiğ köfte ise hadi Adıyaman'a.
Beş beş on bedelere biberon, sucuğun merkezi değil mi Afyon? Çok soğuk geçer yaz kış baharı.
Türkiye'nin zirvesi Ağrı'nın dağı. Afrika, Avrasya, Avrupa, Asya. Ne güzel elması şanlı Amasya. Çin Çin'de gençler gözler hep kara. Ülkenin gözdesi başkent Ankara.
Antalya'mda ağırlanır turist, cepleri kene dolu, Artvin'de yenir en güzel katmer.
hepsi artist. Pişt, usta iki tane de bize ver. İncirin şehrinden günaydın. Balıkesir'e gidiyoruz, hoşça kalaydın. Üniversitede öğrenci dostu, Susurluk ayranı, Ayvalık tostu.
Haritada kapladığın yer minicik, daire memleketidir Bilecik.
Bingöl'de sofrada ayran çorbası, herkesin lazım tadına bakması. Sıradaki Bitlis beş minareli, bizim baba Bitlis, sizinki nereli?